Çok eski zamanlarda, çok uzaklarda, ta Kaf Dağı'nın ardında bir ülke varmış. İnsanların mutluluk içinde yaşadığı bu ülkenin adaletli ve halkını çok seven bir padişahı varmış. Padişah sık sık ülkesinde neler olup bittiğini anlamak için halkın arasına karışırmış. Pırıl pırıl bir ay ışığının aydınlattığı bir gece, padişah yine tek başına sokağa çıkıp dolaşmaya karar vermiş. Sarayın arka kapısından kimseciklere haber vermeden sessizce çıkmış. Padişah şehrin karanlık sokaklarında dolaşmaya başlamış. O sıralarda geceleri hırsızlık olayları olduğu için belki de hırsızlara rastlarım diye düşünüyormuş. Bir sokağın köşesini dönünce karşısına görünüşleri pek de tekin olmayan üç adam çıkmış.
Hey, birader, bak bakayım bana. Kimsin sen böyle gece gece sokaklarda ha?
Ee, kim olacağım ki bu saatte? Ben de sizin gibi para kazanmaya, yolumu bulmaya çıktım.
Güzel. O halde gel de aramıza katıl. Biz de hünerlerimizi birbirimizle paylaşıp içimizden birini reis seçmeyi düşünüyorduk. Hadi bakalım. Her birimiz marifetini ortaya koysun da görelim.
Kardeşlerim, benim kulaklarımda bir özellik var. Köpek havladı mı ne diyor anlarım.
Eh, bu ne işe yarar ki? Her gün köpeklerle mi dolaşıyoruz sanki? Oysa bak, benim hünerim kolumdadır. Kolumun kuvvetiyle duvarları delerim.
Benim marifetim burnumda. İşim toprakları koklamaktır.
Demek öyle. Peki, aramıza yeni katılan arkadaşım sen de söyle. Senin ne hünerin, ne marifetin var?
Benim hünerim sakalımdadır. Onunla suçluları cezadan, eziyetten kurtarırım. Sakalımı oynatınca bütün suçları affedilir.
Vallahi görünüşe göre en marifetlimiz sensin. Bir gün başımız derde girerse bizi ancak sen kurtarırsın. O yüzden reisimiz sen ol.
Hep birlikte marifetlerini denemek için büyük bir hırsızlığa girişmeye karar vermişler. Sonra da hep beraber padişahın sarayına doğru yola koyulmuşlar.
Köpek bize padişah sizinle diyor.
Padişah bizimle olacak tabii şapşal herif. Baksana neredeyse sarayın dibine geldik.
Heh, evet, padişahın hazinesi bu duvarın arkasında olmalı.
Kollarında marifeti olan hırsız duvarları kolayca yıkmış ve padişahın muhteşem hazinesine ulaşmayı başarmışlar. Hırsızlar hazineyi görünce gözlerine inanamamış. Şimdiye kadar hiç görmedikleri kadar çok çil çil altını karşılarında bulunca ne yapacaklarını şaşırmışlar. Kucak kucak altınları heybelerine doldurup gecenin ıssızlığında geldikleri yoldan gerisin geriye gitmişler. Padişah bütün bu olanları görmesine rağmen sesini hiç çıkartmamış. Ama onların oturdukları yeri ve isimlerini iyice öğrenmiş. Sabah vezirlerine olanları anlattığında hepsi hayret etmiş. Hırsızların oturduğu yere askerleri göndermişler. Hırsızlar kıskıvrak yakalanmış. Askerler onları kaçmasınlar diye elleri bağlı olarak padişahın huzuruna getirmiş. Hepsi de korku içinde tir tir titriyormuş. Bir de ne görsünler? Geceleyin kendileriyle arkadaşlık eden adam padişahın tıpatıp aynıymış.
Biz kötülüklerin içinde kısılıp kaldık. Bu zor günümüzde tek umudumuz sensin. Büyüklüğünü göster. Hayırlısıyla bir sakalını oynat.
Her birimiz hünerimizi gösterdik. Fakat o hünerler bize sadece şanssızlık getirdi. Boynumuz kıldan ince. Ama seni merhametli bir padişah olarak duyduk. Bu pişmanlığımızı kabul edip, sakalını oynatıp bizi kurtarmanı bekliyoruz.
Padişah çaresizlik içinde kıvranan hırsızlara bakmış. Hepsinin yüzünden pişmanlık okunuyormuş. Gece vakti sahip oldukları neşenin yerinde yeller esiyormuş. Padişah, hırsızların yapmış oldukları işin fenalığını anladıklarını düşünmüş.
Bu içten sözleriniz karşısında sizleri bağışlayabilirim. Ancak sizleri bir şartla affederim. O şartım da bir daha hırsızlık yapmamanızdır.
Söz veriyoruz padişahımız.
Söz veriyoruz padişahımız.
Padişah sakalını oynatmış ve askerler pişman olan hırsızların ellerini çözüp onları serbest bırakmışlar.
Padişah bizi bir gece gördü ve ne kadar kötü bir duruma düştük. Oysa Allah her yaptığımızı daima görüyor. Bizi kimsenin fark etmediğini sandığımız anlarda bile daima izleyen Allah var.
Tüm hırsızlar tövbe edip bir daha kötü işler yapmayacaklarına dair Allah'a söz vermişler.
Allah bizimle her an birlikte, her yaptığımızı görmektedir. Hikayedeki hırsızlar başlarına gelenden güzel bir ders çıkararak kendilerine, hayatlarına çeki düzen vermeye karar vermişler. Allah'ın hep yanımızda olduğunu ve bizi hiç yalnız bırakmayacağını asla unutmamalıyız arkadaşlar.